Biliyorum, ben de geçtim o yollardan. Ayağın gitmez, dizlerinin bağı çözülür. Nefesin düğümlenir göğüs kafesinde. Veremez, alamaz, konuşamaz, yutkunamazsın. Biliyorum. Günlerin şaşar, gecelerin dönmez sabaha. Sıtma nöbetlerin tutar, yanar, üşür, titrersin. Gözlerin tavana çakılır, uykun kaçar. Uyuyamazsın, biliyorum. Yağmurlar, karlar yağar, çığ düşer yollarına. Bir gözün arkanda kalır, ses beklersin. Yol ağır gelir, bedenin çekmez seni. Yürüyemezsin, biliyorum. Kal işte, dur olduğun gibi. Ne çektiğini, neden sustuğunu söyleme. Konuşamazsın, biliyorum.